Emin Bey, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Emin Demirkol. Şanlıurfalıyım. Şanlıurfa Aşevi Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda buranın kurucusuyum ve mali müşavirim.
Ee, Aşevi ne zaman kuruldu? Kimler tarafından kuruldu? Bize biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Aşevi yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan üç tarihinde gönüllü olan arkadaşlarla beraber e, burayı beş kişi yetkili olarak kurduk ve o gün bugün halen devam ediyoruz.
Ee, kur, kuruluşunda kimler vardı? Kimlerle beraber kurdunuz?
Burayı kurmada ilk öncelik eden e, merhum Şanlıurfa'mızın Abdülaziz Kutlay hocası, aynı zamanda Aziz Hoca diye ismi bilinir halk arasında. Kalı Şevki Kaplama abimiz. O evde hasta yatıyor. Mehmet Bakı Özmen kardeşimiz, o da mali müşavirdi, rahmetli oldu. Ve Ali Topal hocamız, Ulu Cami'nin e, eski imamıdır. En çok da fiziken emeği geçen e, kardeşimizdir burada. Ve benimle beraber toplam beş yetkili kişiyiz.
Beş kişiyle beraber kurdunuz. Peki e, Emin Bey, e, doksan üç yılında kurduğunuz zamanki niyetiniz e, burada bir aşevine, Şanlıurfa'da bir aşevine olan ihtiyaç mıydı? Yani buradaki ihtiyaçlar fakir ailelerin fazla olması mıydı? Yoksa Hazreti İbrahim'den gelen bir gelenek var. Urfa'da paylaşma kültürü çok yaygındır. O mu yoksa diğeri miydi?
Biz aslında e, bahsettiğim bu beş arkadaş, biz Hazreti İbrahim Halilullah Kültür ve Eğitim Vakfı'nın üyeleriyiz. E, bin dokuz yüz doksan üç yılı öncesine kadar biz o zaman da biz Urfa'daki gönüllü olan bazı vakıf, dernek, kuruluşlarla beraber toplantı yapardık. Gündemdeki konuları tartışırdık, onları değerlendirirdik. O sırada Abdülaziz Kutlay hocamız daha önceden de böyle bir Hazreti İbrahim'in e, madem biz evlatlarıyız, madem Hazreti İbrahim memleketi burası, hani bir kazan kaynatalım, bunu devam ettirelim gibisinden bahsetti. Biz o toplantıda e, rahmetli İbrahim Canan Öztürk, profesör doktor, e, Kutub-i Sitte'nin yazarı aynı zamanda ve memleketimizin ileri gelen bazı e, insanlarıyla beraber yine bu konu gündeme geldi ve orada bir karar aldık. E, bir kazan kaynatalım. Hazreti İbrahim'e yakışsın, bu memlekete yakışsın.
İhtiyaç sahibi ailelere dağıtmak üzere.
Bizim amacımız Orada bu kazanı kaynatmak. Gündemdeki olay bu. Bu şekilde yola çıktık ve yirmi Şubat bin dokuz yüz doksan üçte bu işe başladık.
doksan üçte başladınız. O sırada kaç kişi vermeye başladınız? Yani başta
Biz ilk etapta e, kara kazanlarda biz e, yirmi otuz aileden bir haftada başladık. kırk elli aileye çıkardık. Ve bu şekilde de devam ettik. Şimdi bizde bir sulu bir kuru olmak üzere bin yüz elli aileye ortalama yemek veriyoruz. İşte haftada bir yemeğe gelmeyen aile oluyor. Çalışmaya tarım alanlarına gidip çalışan aileler oluyor. Ee, ve Ramazan'da da fazlası geliyor. Yani bin yüz elli aile değil de diyelim ki bin üç yüz elli aile geliyor. Bizim ortalamamız bu şekilde sulu ve kuru olmak üzere asgari on bin tabakla on beş bin tabak yemek veriyoruz ve yemeği yüzde elli fazla veriyoruz. Yani altı kişilik bir aileye yemek verdiğimizde kendilerine teslim ettiğimiz e, yemeği tabaklara koysalar dokuz tabak çıkar.
Ramazan'da.
Ha, bunun da nedeni biz öğlen saat on ikide yemeği vermeye başlıyoruz. Ee, okula gidecek, okuldan gelen çocuklar acıktıkları zaman o yemekten, yani akşamki yemeklerden faydalansınlar.
Evet. Niye yemekle başladınız? Yani niye farklı şeyler değil de illa yemekle başladınız? Evet.
Her şey açlıktan başlıyor. Yani eğer sen bir insan, aç bir insanın karnını doyuramazsınsa sen onu Kur'an kursuna gö- gönderip de neyini anlatacaksın? Veya onu üniversiteye nasıl göndereceksin? Ve ona sen kıyafet alacaksın ama çocuğun karnı aç. Veya bir dul kadını düşün. Dışarıdaki öğrencilere burs veriliyor, işte hayırlar yapılıyor ama dul bir kadın evdeki çocukların karnını doyuramıyor.
Gördüğünüz gibi bu karlı havada e, belki birçok kardeşimiz diyecek ki bunlar karda, soğukta, buzda gelip yemek almazlar. E, çünkü çoğumuz çarşıya bile çıkmıyoruz. Fakat inanın ki dün en çok e, yemek sarf ettiğimiz gün, bugün öyle. Öyle bir yoğun talep var ki e, bu soğukta millet biraz bir kaşık sıcak aş evine götürmeye e, gayret ediyor.
Bu aileler müracaat ediyor yemek almak için. Tabii.
Ne kadar gidiliyor?
Bunlar evlerine gidiliyor, kontrol ediliyor.
Kontrol ediliyor.
Onlar karar veriyorlar. Kararsız kaldıkları konular oluyor. Geliyorlar mesela, e, o heyet bize danışıyor. Şöyle bir durum var, ne diyorsunuz? Bizim de fikrimiz var, biz de karar veriyoruz. Yani günde bir ton malzeme kullanıyoruz. O bir tonluk malzemede içinde yağ, şekeri, tuzu, eti, burgulu, bakliyatı her şeyi var. Biz bu malzemeleri kullanarak günde bir ton tüketiyoruz. Bunun da maliyeti e, ortalama şu anda iki yüz bin liradan aşağı değil. Yani aşevini Bismillah deyip açtığımız gün E, kazanlara giren etinden, işçiliğinden, doğalgazından, elektriğinden e, bütün malzemesini hesap edersin sen. Yani bugün iki bin yirmi dört yılı için bunun maliyeti iki yüz bin lira. Buradaki giderlerimizin yüzde doksan beşi zekattır. Buradaki gider biz e, herhangi bir üyeye şu kadar e, aidat vereceksin. Aynı veya nakdi aidat. Böyle bir talebimiz yok. Kimsenin kapısını gidip çalıp da böyle bir şey de talep etmedik şimdiye kadar. İnşallah bundan sonra da talep etmeyiz. Böyle rastgele e, buraya mesela kuru da getirirler. Nakit para getirirler. Banka hesaplarına nakit para gönderirler. E, biz bu şekilde buradaki giderleri karşılarız. Eğer insanlar Allah rızası için hayır niyetinden bir işte başlarsa, o niyetten de yola çıkarsa Rabbim bunların yardımcısıdır. Biz e, buradaki arkadaşlarla beraber zaman zaman çok korktuğumuz zamanlar oldu. İşte bu yıl ekonomik kriz var da e, gıda gelmez. Bu yıl e, Urfa'da tarım iyi geçmedi, gıda gelmez diye çok korktuk. Ama Rabbim hep bize yardımcı oldu. Hiçbir problemimiz olmadı. Yani sanki ayarlanmış bir saat gibi bu çark sürekli dönüyor. Şimdi burada bir sorumluluğumuz var. Nedir? Şimdi bir yetimin karnı doyması lazım. Bir dul kadının başka kapıya gitmemesi lazım. Yani her şey para pul değil. Ee, bu sorumluluğun biz farkındayız. İlk günden farkındayız. Halen de farkındayız.
sekiz yaşında yetim bir çocuğu e, ameliyat ettirmiştik. Hastanede ziyaretine gittiğimiz zaman e, kendisine elimizde aşevimizden oyuncak götürmüştük. E, oyuncağı verirken biz sevinmelerini beklerken e, anne ve çocuğu ağlamaya başladı. E, sorduğumuzda sebebini, çünkü biz bekliyorduk ki oyuncağa sevinsinler. E, annenin bize ifadesi çok e, enteresandı. Benim bu çocuğumun, yetim çocuğumun e, ilk oyuncağı. E, dolayısıyla bizim için sıradan olan bir şey, e, bu aşevimizden yardım alan insanlar için hayatlarında bir ilk, ömürlerinde bir ilk olabiliyor.
Şimdi burada bu ihtiyaç sahibi insanların ihtiyacını gidermek lazım. Biz de bu sorumluluğun bilincindeyiz, farkındayız. Eğer akşamleyin kafamızı yastığa rahat koyup uyumamız lazımsa bu görevi de en güzel bir şekilde yerine getirmemiz lazım. Ee, uzak mesafelerden gelen de var. Bazıları da mesela diyelim ki üç kilometre, dört kilometre yayan gidip gelenler de var. Mesela en uzak mesafe olan e, eski havaalanının karşısında e, dağda bir köy var. O köyden yaklaşık on kilometre burada. O köyden buraya gidip gelip yemek yiyen aileler var. Orada iki tane dul bayan var. Bayağı bir yetimler de var.
Hocam bir de şöyle diyeyim. E, kimse çocuğunu, bizler yani daha doğrusu çocuğumuzu bir markete, fırına, bir yere gönderdiğimizde işte pencereden bakıyoruz, balkondan bakıyoruz. Çocuğun gidiş geliş mesafesi diyelim ki en fazla on beş dakika olması lazım. Biraz gecikti mi merak ediyoruz, pencere balkonlara koşuyoruz. Bu aileler çocuklarını üç saat, iki saat mesafesine göre bir buçuk saat bırakıyorlar hocam. Eve yemek getirmelerini bekliyorlar. Muhtaç olmasalar bu insanlar o kadar mesafeden iki otobüs veya bir otobüs veya yaya olarak gidip gelmeyi kimse göze alamaz.
on yaşındaki çocuğunu gönderiyor.
on yaşındaki çocuk geliyor, sekiz yaşındaki çocuk geliyor.
sekiz yaşındaki çocuk geliyor.
Burada birazdan görürsünüz hocam, küçük çocuklar da geliyor. Genelde yakın mesafedekiler küçük çocuklar. Ama düşün mesela bir dul kadın geliyor, ev, küçük çocuklar var. Kimisini komşuya emanet ediyor, kimisini kucağına alıyor, arabaya bindiriyor. Buradan gelip yemek almak için veya evden çıkamıyor. Mecbur o andaki büyük çocuğu hangisiyle, kız erkek hangisi onu göndermek zorunda kalıyor. Aileler bizlerle, bizlerle içli dışlılar. Mesela diyelim ki biz bunlara elimize para geçtikçe para dağıtıyoruz. İşte içeride diyelim ki bir malzememiz çok. Diyelim ki gelmiş. Nedir? Mercimek gelmiş. Mercimeği fazladan dağıtıyoruz. Ramazan'da bakıyorsun bir hayır sahibi işte bir çay veya şeker getirmiş artı olarak onları dağıtıyoruz. İşte hayır sahipleri bizlere ayakkabı, elbise, e, giyim kıyafetleri gönderiyor. Onları dağıtıyoruz. Zamanla artık yıllardır beraber olduğumuz için mesela bir ailenin erkeği geçiyor bize. Benim çocuğum okula gidiyor ama spor ayakkabısı yok. Veya okulun üniformasını alamıyor. Efendim biz kendilerine mesela diyelim ki kırtasiye dağıtıyoruz. Ama aile geliyor diyor ki şu kırtasiye artı olarak ihtiyacımız var, paramız yok. Bunu bizden talep edebiliyorlar. Tabii bizimkiyse, bizimki de varsa eğer elimizden gelen imkan onlara sağlamaya çalışıyoruz. Bazen çocukların, yetimlerin canları farklı yemek de istiyor. Mesela bir aile geliyor diyelim ki, kadın geliyor bize diyor ki işte ben çocuğumun lah, canı lahmacun istiyor. Ben yapmak istiyorum ama imkanım yok. Biz onu veriyoruz. Ve o kıyma eti de verirken mesela diyelim ki burada kuru soğanımız varsa onu da yanında beraber veriyoruz. Tabi buradan çıkarıp imkanımız varsa para da veriyoruz. Al şu yüz lirayı ve şu kadar parayı gibisinden. Hadi git çocuklarına lahmacun yap diyoruz. Bunları böyle e, mağdur etmemeye çalışıyoruz.
Yani tek yemek değil.
Bir hami gibi, bir baba gibi, sahip çıkan bir kuruluş gibi onların sürekli eliniz üzerinde gibi. Anladım.
Aynen öyle.
Unutmayın, dün buraya yardım eden insanlardan bazıları buradan şu anda yardım almakta. Dün bize yardım eden bazı aileler yardım aldığı gibi yardım alanlar da şu anda yardım eden durumuna düşmüştür.
O dönüşler çok oldu. Mesela zamanla geliyor bakıyorsun. Öğretmen olmuş, polis olmuş, esnaf olmuş. Ya işte ben buranın yemeğiyle büyüdüm. Hatta bizim bankadaki hesabımıza sürekli böyle para atan insanlar var. Mesela bir özel harekatçı e, polis kardeşimiz var. E, buranın yemeğiyle büyümüş. Hatta kendisini biz e, böyle burada tanıştık. Kendisi anlattı. Geldi, bizim I B A N numaramızı aldı polis olduktan sonra. Şimdi her ay diyelim ki hesabımıza para atıyor. Yani buranın yemeğiyle büyüyen, buraya zekat getiren insanlar var. Mesela geçen bu Ramazan'da bir kadın geldi. Ben çocuklarımı buranın yemeğiyle büyüttüm. He, benim çocuğum şu anda başka bir ilde görev yapıyor. Şu kadar para annesine demiş buraya git bağışla diye. Getirdi, annesi bağışladı. Yani insanlar aslında nankör değil. Yani büyüdükleri e, şehirleri olsun, mahalleleri olsun veya bizim gibi insanlar, bizim gibi kuruluşlar unutmuyorlar.
Sesini duyan var mı?
altı Şubat depremi saat dört on yedi miydi galiba, o, o civarda oldu. İşte ben de kendi ailemi aldım, hemen bağ evim var benim, oraya götürdüm. Oradan çıktığım gibi e, ben işçileri aramıştım. Hani nasılsınız, ne yapıyorsunuz gibisinden. Aşevine gelin. E, oradan e, bizim belediye başkanını aradım. Hatta belediye başkanı kendisiyle görüşemedim, kardeşiyle görüştüm. Sonra belediye başkanı kendisiyle görüştüm. Sonra bizim Ali hocamız genelde resmi bürokrasi işlerle o kendisi ilgilenir. E, o valilikten irtibata geçti. Biz saat dokuz buçukta burada beş bin kişilik bir mercimek çorbası hazır ettik. Ve Adıyaman'da daha büyük bir yıkım, felaket olduğu için e, hem Urfa'ya gitti e, hem de Adıyaman'a gitti. on iki çorbamız.
Buradan Adıyaman'a yola dokuz çıktı maşallah.
Saat dokuz buçukta yola çıktı. dokuz buçukta yola çıktı.
Yani işte Adıyaman buradan diyelim ki en fazla bir buçuk saatlik bir yoldur. Yani bir saatlik bir yol. Yani saat on buçuk on birde orada bizim çorbamız yetişti.
Orada
Ertesi günü tabii biz e, o sırada basın medyadan göremiyoruz, televizyonlardan depremin etkisi nerede ne kadar olduğunu. Yavaş yavaş piyasaya çıktı. Biz ertesi günü o çorbayı on bine çıkardık. yedi bin beş yüz, on bin, on beş bin. Biz sonunda yüz elli bin kişilik biz burada yemek çıkarmaya başladık. Ee, biz e, buraya Ulaştırma Bakanlığı'nın, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin, Haliliye Belediyesi'nin, Eyyubiye Belediyesi'nin ve Karaköprü Belediyesi'nin araçları burada kuyruğa girdi. İyi ki aşevi varmış. Biz aşevi kurulduğunda biz böyle bir şeyi hiç hesap etmedik. Rabbimin takdiri. Öyle bir şeyi hiç aklımın ben ucundan geçirmedim. Allah muhafaza bir felaket olursa aşevi böyle bir gündeme gelecek. Böyle bir depremde falan yardım edecek. Hiç böyle bir şey yoktu. Ve biz günde yüz elli bin kişiye yakın e, fasulye, pilav, misal yemek olarak e, artı bir de çorba. Toplam yüz elli bin kişilik çıkarmaya başladık.
günlük yüz elli bin kişilik
Günlük. Yani biz yirmi günün sonunda biz burada mesela diyelim ki günde beş defa yemek üretmeye başladık. Normal kapasitemiz günde bir defa.
beş defa yemek.
Aynı kazanları günde beş defa çalıştırdık. Sabahleyin beşten gece on buçuğa kadar. Her gece, her gün. Yani yirmi gün bir ay sonra bizim kazanlarımız, ocaklarımızın hepsi infilak etti. Dayanamadı. Ocaklar çürüdü. Kazanların altları gitti. Bir ay sonra onların hepsini yenilendi. Bir hayır sahibi üstlendi. Biz de onları yeniledik.
Evet.
Bu deprem sırasında da bizim yalnız çorba çıkardığımızı, yemek çıkardığımızı gören Şanlıurfalı halkımız ee, sağ olsun. Allah razı olsun hepsinden. Bayağı bize bir destek verdiler. Mesela acil dedi ki mercimeğe ihtiyacımız var. Buraya kamyonlardan mercimek geldi. Yani fasulye geldi, pirinç geldi. Biz e, alnımızın akıyla e, biz o yemekleri çıkardık. E, hem Şanlıurfa'nın içerisinde hem de özellikle e, Adıyaman bölgesinde büyük, yani belediyelerimiz başka illere veya Malatya falan götürdüler mi çok bilgim yok. Biz oraya gitmedik. Biz sadece buradan çıkardık, kendilerine teslim ettik.
Allah razı olsun. Peki Emre Bey, e, Şanlıurfa halkının e, Şanlıurfa aşevine bakış açıları nasıl? E, sizce sahip çıkıyorlar mı? Destek veriyorlar mı? E, nasıl görüyorsunuz?
Şimdi buradaki soru Abdülaziz Kutlay hocamız.
Yılın İslam Bilim Adamı Sayın Abdülaziz Kutluay hocamız. Buyurun efendim. Bu eller öpülmez mi? Çünkü bir dakika bile yerinizde durmuyorsunuz hocam sizi bulmak. Buyurun efendim, düşüncelerinizi, duygularınızı alalım.
Asıl soru o. Abdülaziz Kutluay hocamız, yani Aziz hocamız, Allah gani gani rahmet eylesin. Onun isminden burası yürüdü. Onun isminden büyüdü. Tabii Allah'ın takdiri. Halen buraya Aziz Hoca Aşev derler. Her ne kadar Şanlıurfa Aşevi Derneği ise de halk arasında çoğu insan Aziz Hoca Aşevi diye de söyler. Aziz Hoca'ya itimat ettikleri için, hocamız rahmetli olalı iki yılı geçti. Aziz Hoca'ya itimat ettikleri için, Aziz Hoca'ya itimat güvendikleri için yani daha doğrusu burası halk arasında çok çabuk bir şekilde tanındı. Ve biraz önce konuya değindik ya, diğerlerinden farkımız bu kadar ayakta durmamız. Gelen malzemeyi burada halkın gözü önünde, hayır sahiplerinin yani göz önünde üretip ihtiyacı olan ailelere anında teslim ettiğimiz için.
Evet.
Düşünün, kundaktaki bir kızı tedavi ettirdik, iyileştirdik, evlendirdik. Okulu, çeyizi, servisi, her işinden birileri ilgilendi. Biz de ilgilendik. Ve o kız çocuğu geçenlerde mesela kendi çocuğuyla beraber geldi. Yani biz kendisini tanıdığımızda kundaktaydı. Kendi çocuğunun elinden tutmuş yürüyerek getirdi. Unutulmaz bir şey. Mesela geçen bir kadın e, söyledi, ben farkında değildim. E, kızını buraya göndermiş. Şimdi onda kızı, kocası cezaevinde aldığı için o kadının kızı bizden yemek yiyor. İşte Emin Bey senin ilk mamanı alan insan. Ben farkında değilim. Böyle bir şey hatırlamıyorum. İşte baktık yine annemin selamı var falan. Tamam, aleykümselam buyurun. İşte dedi ki sen benim ilk mamamı alan insanmıştın. Babam alamamış ama sen almışsın. Babası genç yaşta rahatsız. Mesela ben hatırlamıyorum. Bu da unutulmaz bir şey.
İnsanlar buraya nasıl destek olabilir? Çünkü burası insanların destekleriyle işleyen bir kuruluş.
Evet.
Destek olmak isteyenler nasıl sizinle iletişime geçebilir?
Burayı arayabilirler.
Nasıl yardım etmek istiyorlarsa işlerinden geçen yardımı söyleyebilirler. Biz de onlara bir yol gösterebiliriz. Şimdi mesela diyelim ki Ramazan'da bir insan zekat dağıtmak istiyorsa veya tarlasındaki öşürden dağıtmak istiyorsa veya Kurban Bayramı'nda kurban bağışlamak istiyorsa, normal zamanda adak, akika kurbanlarını, şükür kurbanlarını bağışlamak istiyorlarsa bizi bu telefon numarasını arayıp görüşebilirler. Biz de kendilerine yol gösterebiliriz. Bizim kesim yerimiz de var. Hayvanları mesela burada hijyenik bir ortamda ehli olan dört tane kasabımız var. Onlar mesela kesim de yapıyor. Kurban Bayramı'nda da bayağı bir ciddi kurban geliyor burada. Onların da kesimini yapıyoruz. Bir de Kurban Bayramı'nda bağışladıkları kurbanı, şimdi birinci önceliğimiz biz burada e, burada muhtaç olan ailelere et olarak veriyoruz. Kurban Bayramı'nda. Kurban Bayramı'nda birinci günden itibaren dağıtmaya başlıyoruz. İkinci günü dağıtımı bitiriyoruz. Betleri o ailelere verdikten sonra e, artan fazla et varsa bizim burada soğuk hava depolarımız var. Biz burada o etleri kemikten alıyoruz. Bak, e, poşetliyoruz. E, Kurban Bayramı'ndan sonra da yemek yapımında da kullanıyoruz. Bizde mesela kurban bağışlayan insanlara telefon numaralarını verdiklerinde biz onun görüntülü olarak WhatsApp'tan da Kurban Bayramı hariç diğer zamanlar için, çünkü Kurban Bayramı'nda çok kalabalık oluyor. Biz görüntülü olarak da WhatsApp'tan e, telefon e, numaralarına görüntüler, videoları da atıyoruz.
Yani bütün samimiyetimle ben geçen haftadan, önceki haftadan beri gidip geliyorum. Yani buradaki düzen, işleyiş gerçekten takdire şayan.
Urfalı kardeşlerimiz bize yardımcı oldukları müddetçe bizler bu kazanları durdurmayacağız, durdurmayız da. Ben sizin aracılığınızla tüm Şanlıurfalı kardeşlerimize, belediye başkanlarımıza, valimize ve bize yardım eden Urfa dışındakilerine de saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.
Mallarını gece ve gündüz açık gizli hayra sarf edenlerin mükafatları Allah katındadır. Onlar için ne bir korku vardır ne de üzüntü. Bakara Suresi ayet iki yüz yetmiş dört. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir.